1K var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şu Discord sesi yoktu lan. Ama o Discord değil. Bunu şu an ekledik.
Normal mi yayın duraklatıyor?
Ha dur.
Yapıyorsun?
Onu screen vereyim. Bir dakika, bir dakika. Screen vereyim.
Screen verirsen evet o güzel olur.
Aynen öyle yaptım. Şu an nasıl?
Beyler, bir şey çıktı mı bağırmayın, tamam mı?
Daha iyi. Zaten beyler 3'teyiz. Buradan yapıştıracağız, geçeceğiz. Sıkıntı yok yani.
Tamam.
Animasyonu açayım mı? Açayım mı?
Hayır.
Bence aç Mert. Yapıştır gitsin oğlum.
Hadi aç.
Aç aç sen aç.
Video giriş yok mu?
Bir gitti. Güzel.
Güzel.
Evet, 1K gidiyor beyler. Hazır. <laughs> Yapıştırdık gitti.
Evet.
Aha. 0.
Mert sen alışkınsın abicim bunlara.
Tamam.
Ver.
Yapıştır gitsin sen.
Allahu Ekber.
0.
2 mi?
Artı 2.
Çok iyi ama şurada var ya bizi ağlatacak biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Ananı satayım, bu ne oğlum?
En kötü 15K gidiyor.
Atarsa çok iyi olur.
En kötü 15K gidiyor. Rahat ol.
Aa, hayır.
Tamam, geçti.
2'de git lan. 2'de git lan. Ananın gözü birader, 2'de git işte ya. Ya bari 2 at da bari şuna. Allah'ım hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi 2 gitti. Şurada bir sevinem lan. Vallahi yeter ya. 2. Ya bir ne biraderim ya. Ha. Alan mı? Basmaya gerek var mı?
Yok yok, hayır. Basma, basma.
Bence gerek yok. Al al.
Bir tane bas.
Alayım mı?
Al.
Bir tane bas ya.
Ya bir tane bas, 7200 gidiyor oğlum. Denemesi olur mu bunun? Hayır Mert al. Saçmalama, zaten 15 harcadın oğlum. Bir yerde sadece.
Aynen öyle.
Bir yerde 15 harcadın zaten.
Evet.
Allah'a bak, can sıkıcı. Ya böyle oldum da ama şimdi zaten iki tane garanti almam lazım.
Yani abi
Şimdi oradan bir tane gelecek zaten. Bu da var. Ya aslında basasım var biliyor musun?
Bak burada eğer 3 kere de bak oğlum burada 21K giderse tamam mı?
Burada kaç gidiyor?
Geçenki gibi 8K'ya tabii 8K'ya alma.
Ananı satayım.
Sen burada al gitsin al gitsin tekrar dön
Bunu alayım mı?
Abi al.
başa.
Buradan zaten paralar geldi.
Buradan garanti bir tane alacağız. İki araba.
Aynen, oradan garanti alacaksın. O yüzden sıkıntı yok.
İki araba.
Hadi bismillah. Yapıştır geç.
Hızlan, bir tane de hızlan denesene. Belki video çıkar.
Artı bir verdi. Tamam.
Hızlan denesene.
Full hızdan denesene burayı bir deneyelim.
Gitmez oğlum, gitmez. Ben biliyorum.
Yani gitmez.
Bu boşa deniyor. Şu an UC'yi yani çarçur etmem yani. Başka türlü. Bas geç anasını satayım ya.
Yok sakin ol.
Bas geç.
Aynen öyle.
Uğraşmaya gerek yok.
Güzel.
Hadi 2 ver orada.
Aa oğlum lan.
Buralarda, bence buralarda kötü vermesi daha iyi beyler bak.
Sıfır ne ya?
Çünkü sonlara şans lazım bize.
Yapıştır oğlum.
İlk başta değil. Burada
Aynen öyle.
Artı bir verdi.
senaryoyu çizebilir. Bak 5'e gelsin, 5'ten 7'ye gitsin.
Yapıştır oğlum. Aa.
Yapıştır oğlum. Artı 2. Ya ama artık ya. Ver oğlum.
Abi geldi mi?
Lan bağırma, videodayız.
Yapıştırdık. Artı 1 ne ya? Allah başlayacağım.
İyi tamam. 5'ten sonra işte atması lazım. 2'ye kadar.
0. Ya geç anasını sattım. Animasyonu geç ya. Al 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 al. Artı 3 dedi. Artı 3 dedi.
Oy.
3 mü?
Evet.
Vallahi 3 dedi.
Hadi
3 dedi.
2 geldi. 2 geldi.
Hayır ama hayır. Oyun. Can sıkıcısın.
2, 2 gelmez.
Oyun.
2 gelmez.
Oyun. Oyun bak. Hadi 2 ver.
Gelmez hadi.
Gidem şuradan ya. Hayır ya.
Allah da senin belanı versin.
Alıyoruz mu? Alıp gidiyoruz.
Alacaksın oğlum, alacaksın.
Al al.
Alıyoruz abi, alıyoruz. 21K kaldı, ayıpsın.
Tamam bura şans artık bizde.
Ha buradan da geldi. 3 tane 3 tane arabayı aldık beyler.
Bence 3 tane
Alamadık mı?
Aa tamam.
gayet yeterli. 3 tane yeterli diye düşünüyorum.
Aldık. Oğlum 3 tane yeterli de.
Beyler bir Mert'e bırakın bak. Bak Mert'in kararı bu.
Aynen.
Mert'in videosu senin şeyin değil.
Ama şimdi
Mert'e bırakın abi ya.
Tamam.
bir bu var. Bu da var. Bunu garanti alıyorum.
Mert.
Bunu vazgeçmez yani vazgeçilmezim.
Sen biliyorsun, bu senin hayalin.
Evet.
Abi bence bir tane varsa.
Bu da var. O hepsini alacağız da.
Abi bu güzelmiş.
Bu da var anasını satayım. Şimdi
Bu da güzelmiş.
Aventador'un mavisine bir bakabilir miyim?
Bak Aventador'un
Oha 3 para.
Oy.
hitbox'ı çok yüksek.
Abi 3 verilmez ya.
güç verilmez zaten ya.
Box'ı çok yüksek.
Ne alacağız? Bunu da aldık diyelim.
Bunun sarısı abi. O senin hayalinin sarısına kadar. 3 mü o da?
Sarısı 3, 3, 3 o da. Bu olsa var ya paraşütle atlama var. O çok iyi de. O da yani bizi zorlar.
Selamünaleyküm.
Oo Emre çok iyi yerle geldin kardeşim de bir tık geç geldin ya.
Aleykümselam.
Bir kutu açılışı yap.
Yok yok, önce geldim eve.
Da iyi ya.
Oy.
Bunu alayım değil mi? Bir bu Lambo'nun diğer şuna var. Bir tane de Uaz yapıştırsak. Tamam işte. Bunu ve aldık.
Gel.
Aldık bunu yani.
Vay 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 vay.
Aldık yani.
Bizim hayalimiz olan araba yapıştı.
Ya var ya şu benim anasını satayım ne zamandır diyorum ben bu Lambo'yu alacağım.
Hayırlı olsun abi. Abi o zaman.
Mert bana araba mı hediye edecek?
Abi eskiden Bentley'siniz sponsorunu şimdi Lamborghini. Al artık.
Hadi bakalım. Aldık bunu da.
Kardeşim ikinci Murat SZR vakası geliyor, haberiniz olsun. Benim kadar kasmazsa şerefsizim bak.
Değil mi? Hadi bakalım. <laughs> Evet.
Adamın hesabı.
Şimdi bir de bunu alıyoruz.
Net aldı. Bunu net al bence.
Evet evet, bu araba çok güzel.
Çok güzel abi bu arada.
Bunu da çektik garajımıza.
Hayırlı olsun.
Ha, bunu da
Berkay için yazdığınızda gönlü olsun.
ay dedik. Dedik.
Eyvallah abi.
Tamamdır.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bu
Ve bence iki tane daha araba.
Şimdi Mert bak bir şey söyleyeyim mi?
eyvallah sağ olasın.
Oyuna bak. Aşağı attı beni. Allah'ım yarabbim.
Tam suya girmeden önce senin atman lazım. Aha ananı sikeyim. Beni baga soktu. Mert. Ya abi böyle şans olabilir mi ya? Adam bir su silahı attı, baga girdim anasını satayım. Diyeceğim böyle işi. Bu akşam onu oynayamadık ya. Vallahi billahi oynayamadık ya.
Sen de yat. Ay adam molotofuma bayıldı.
Orada bir tane daha baydım.
Bu niye ölmüyor lan bu? Ananı satayım, Murat abinin oraya gene adam geldi.
Alo.
Oğlum beni kaldırdınız mı hemen?
Kaldırdık da adamlar bastı. 3 kişi.
Niye kaldırdınız ben gelmedim?
Erçin abi bir can bir can. O bir can helal.
Oğlum arkada geldi. Lan ne yapacağım ben?
Ya o uykum gelmiyor ya.
Oğlum ben ne?
Murat abi kaldırma dedi şey baygından öyle kaldırdı. Hem sağ vardı hem arkan geldi.
Var ya. Ya işte ortalık 56.
Üstüne bir de Vatos. O adam orada görüyorsun değil mi?
Ya ölürsek de gideriz lobiye anasını satayım ta.
Erçin abi adam burada. Bana atacak.
Lan oğlum Hüseyin nereye gittin lan 2 dakikada?
Abi canıma baksana.
Mert dikkat et Mert. Abi buradan geldi lan Ya sikeyim böyle şansını ya.
Bir de var. Ananı satayım.
Abi şaka mı bu ya?
Ben burada.
Hayır lan artık.
Hüseyin... Aa,
Ya hayır, niye zıplamıyorsun aynı şekilde? Yan dururken zıplayacaktın işte ya. Tırmanıyor bir de ya Allah.
ben de tırmanmadım zaten.
Gelsin abi.
Adam kit bastı. Medkit döndü anasını satayım. Ya gidiyor ya.
Gel.
Bana baktı. Aldın onu, helalsin. Tam önümüz. Tam önümüz. Aha burada da var.
Tamam ben buradakini oynayalım dedim de.
Abi önümde adam var.
Bak. Oo, loot'a bak lan.
Geliyoruz.
Şunun çatısında.
Geldi.
Location.
Hemen geliyoruz, hemen geliyoruz.
Okey. Bunun çatısında abi. Yani alta da inmiş olabilir.
Fark ettik. Şimdi aldığın zaman oyun öldü lan. Allah adamı vurdum ya.
Gene aynı adam ya. Var ya bunları 3 defa vurduk ha.
Lan ne oluyor? Bu tepeye artık bir gidelim ya. Ya da şeye
O oyun çöktü.
Power'da doluydu yani. Orada bir çatışma döndü. Baktan.
Mert.
Aha önümüz.
Marked a location.
Önümüz.
Hı.
Marked a location.
Şu ağaç.
İşaret.
Aldın aslında Hüseyin onu. İşaret vurdu.
Marked a location.
Tamam o gitti. Tepe.
Hüseyin çeksen onu.
Marked a
Murat abi.
Evet.
location.
Her yerde adam var lan.
Abi bu kadar denk gelemezlik olamaz ya.
Oo sağda da var. Ne oluyor lan? Aldın abi.
Çok tepesinden diyorum Mert ha.
Tamam. Burada var.
Marked a location.
<laughs>
Arabada mı ezdi?
Tam mor oldu ha. He.
Aynen. Ezildi ya garip. Aha.
Baygını bitirdiniz mi?
Hayır.
Oğlum hayırdır la?
Mert. Bir an çekecek sandım adamı.
Hayırdır la? Öyle bir şey yok. Ben bir pompalı mermi onun için ayırdıydım.
Awesome.
Hadi bu da gitsin ya YouTube'a. Vallahi sıkıldım ya.
Gitsin gitsin.
Stok yapalım. Pompalıyla çok güzel vuruşlar çıkardım ha. Pompik işini yapıyorum ya. Aldık bunu da.
Yerde yatıyor. Tam
Bir...
Gel gel gel.
işaretinde yerde yatıyor.
Marked a location.
Tamam.
Bir can, bir can, bir can.
Ha, Murat abi. Az daha açıldım.
Abi bu kadar sekemez ya bir silah.
Ah be.
Gene ela. Var ya yemin ederim 3 defa vurdum bunları ya.
Oğlum niye bu kadar dürbünsüz sekiyor ki şey? Yani tam adam ortasında ya.
Oo, önümüz.
Marked a location.
İşaret ora mı tam?
Aynen. Canı var ya hiç yok lan. Helal.
Bir tane ev mi var?
Ev mi?
Marked a location.
Yok.
Aynen.
Ev mi var?
Abi.
Evde çatışıyordu.
Bak. Tamam.
Aa duvar duvar duvar.
Aa burada. Burada burada.
Marked a location.
İçeri girdi alt katta.
Peşinde. Gel abi.
Lan alanı öldü lan. Bir tane vurdum alanı öldü la. Pompalıyla ya. Of ya.
Alan çok vuruyor. Alan çok vuruyor.
Of ya.
Çıkın çıkın.
Vallahi kafayı yiyeceğim arkadaş. Tabi bir tane vurdum bir de. Tık yaptım. Adam bayıldı.
Al işte.
Nerede abicim, infonuz var mı?
Şurada abi
Burada.
Marked a
geliyor bak.
Burada.
location.
Geliyor.
Geldi çatıda. Yo aşağı atladı. Murat abi smoke'un var mı?
Var. Yokmuş.
Mertcan abi vurur herhalde onu ya. Solda Mertcan abi. Tam şurada.
Mertcan bir sağa doğru oynasana belki.
Marked a location.
Arkadaşı mı geliyor, o mu attı o suyu?
Onu at. O attı. O attı.
Murat abi silah gözüküyor ha.
Ya git işine abi ya.
Oha. Giremez değil mi? Cam basıyorum çünkü.
Abi anlamıyorum. Gösterdiğim beni nasıl alabilir bu adam ya? Bugün hiç şansım yok ha. Deniz geleceğim bir daha bir sonraki oyuna.
Hadi oğlum.
Awesome.
Oğlum.
Önümde adam gördüm.
Abi.
Gördüm. Helalsin.
Tarla faresi yattı yere.
Awesome. Victory belongs to us.
9 kiloma gidebilir yani. Güzel.